Şimdi ne yapıyorsun?
Sandviç yapıyorum. Atıştırmalık yani bir şeyler arasına koyup yiyeceğim. Ha. Bak böyle. Arası açılacak. Piştiği zaman.
Allah Allah.
Öyle işte.
Arasına ne koyuyorsun sonra?
Ne canın istiyorsa. Pastırma koy, sucuk koy. Ne bileyim domates koy, bir şey koy işte ya.
Kaşar, peynir.
Peynir koy. Tamam mı?
Allah Allah. Bir yap da görelim bakalım nasıl bir şey.
Ben yapayım da sen gör. Olur mu? Tamam mı?
Tamam.
Bir tane al onu yapayım da. Şimdi bunu bir şey yapayım. Uf. Ama olsun bir şey. Böyle pişsin bu da. Ha.
Üstüne susam da sürüyor mu?
Süreceğim. Susam da süreceğim artık.
Hmm.
Çocuğumuz yok. Çocuğumuz olsa da ellerini hazırlar hazırlar verirdik. Buna komşunun çocuğu gelse yapmaz mı? Yaparız. Onu buraya boşaltalım. Tamam. Buna böyle. Hı.
Güzüne sıcak. Götürüp koyacaksın ha.
Biraz mayasını atamaz mı?
Bilmem. Mayasını alsa bile onun yanında alsın.
Tamam.
Orası sıcak.
Tamam hayatım. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, anam anam anam. Vallahi ben atıştırmalık yapardık yaptım. Boş ver. Arasına bir şeyler koyuyoruz hemen. Önce şöyle alta koyalım da biraz mayasını alsın. Tamam. Hala atalım şurada fırına. Bir an önce pişsin bak. Ha güzel olmuş şu an.
Au, anam, anam. Şöyle bir odun atayım. Odun niye yanmıyor ya? Yani illa kontaplak mı yanacak yani? Ha? Allah.
Ekmek pişirmeye iyi oluyor.
Ha bu. Güzel oldu ha. Mandalinayı da buraya bıraktım. Kokusu mis gibi olsun. Zaten içi kurumuş da. Ha. Aha. Nasıl? Çıkarak mı o?
Çıkar o.
Çıkarayım mı o? Aa, bu çok güzel yanıyor hatun ha. Mandalina kabuğu var ya. Aynı mazot gibi yanıyor. Vallahi. Güzel yanıyor şöyle ya. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Aha. O nasıl pişmiş? O da pişmiş lan. Bak. Elim yanıyor. Ha. Gördün mü hatun?
O beyazlık kaşar mı?
Yok.
Şu taraf.
Bura atışmalık koyacaksın ya arasına.
Şu tarafı diyorum.
Şu mu?
He.
Yumurta.
Şimdi bunun içine atıştırmalık konuyor öyle mi?
Ha.
Yerken.
Yerde.
Sonra da ısıtıyorsun o kadar.
Ha, bitti.
Eline sağlık.
Şifa olsun. Dur lan. Ben taze fasulye yapmıştım ama hazırlamıştım. Onu sobaya götüreyim de. Dur lan. Koluma geçti lan. Tamam mı? Dur lan. Bugün hamur yaptım ya biraz. Kirler onları yıkayacağım. Aha bu. Bunu koyak mı? Ana. Soba yanmıyor ya. Dur bakayım. Böyle koyak. Ha. Ne zaman söndü o? Aa, ateş vermiş lan. İyi iyi. Ateş ver ateş. Köz ver. Dur hemen şunu tutturalım. Oo sıcacık. Üstüne oturabilirim yani. Neyse. Sen gel bakayım buraya. Tamamdır.
Çayım hazır. Oo, çay da sıcacık. Birazdan bunları da yıkarım. Burada iki tane yanık ekmek var. Onu da köpeğime veririm, tamam. Bunları birazdan yıkamam, makineye atarım. Hey, hava biraz soğuk gibi ya. Neyse şunu biraz ateşleyeyim de. Bakalım. İnşallah. Evet. Hatuncuğum namaz kılıyor. Heh. Vallahi bakayım. Oo. Vallahi fasulye kaynıyor. Lokur lokur kaynıyor. Lokur lokur. Aa, çok güzel olmuştu belki de. Hamur gibi olmuştur bence de. Vallahi çok güzel olmuş. Oo. Çok güzel olmuş maşallah. Subhanallah. Hakiki zeytinyağlı yapalım arkadaşlar şöyle. Az zeytinyağı şöyle. Oh. Süper. Bunu mu yağı? Hakiki saf zeytinyağı. Bir de bir tıngırdasın. Tamam. Kaldıralım. Çok güzel. Ete gerek yok. Kendisi zaten et. Oh, süper. 10 numara 5 yıldız. Aha, kapatalım. Sobamız da güzelce yanıyor. Çayımızı da onun üstüne koyak da. Çayımız da ısınsın. Salçamızı kapatalım. Evet, şimdi oldu bu iş. Vallahi. Sobamız da yanıyor mu? Soba yanıyor mu soba? Ha, yanıyor, yanıyor. Güzel yanıyor. Sen bir kayna, kaldırayım seni. Ha, şimdi soba. Ben biraz odun alalım ya. Vallahi odun alalım abi, odun. Odunsuz olmaz. Biraz odun alalım da. Aha. Vallahi kar da yağıyor. Bak hele kara. Bak işte lazım. Oo. Karın güzelliğine bak.
Gördünüz mü? Oo. Kar yağıyor, kar, kar. Vatan millet Sakarya, kar Sakarya. Karlı bir dünya. Hı. Şimdi şey yok, işine gidelim bak, çok, çok güzel ya. Bak gördünüz mü kar? Oo. Kar da yağıyor, süper. Biraz odun alalım mı şuradan? Odunumuzu buraya koyduk. Ay, şuradan biraz odun alalım şuradan. Şu ufaklardan alalım da. Daha çabuk yanar. Tamam mı? Soba yakalım ya. Derya üşürse olmaz vallahi. Nasıl bir şey lan? Nasıl yapacağız lan? Nereye yapacağız? Ay anam ay. Dur geliyorum. Sobayı yakalım ya. Arkadaşlar sobayı yakalım ya.
Vallahi şunları fırlatalım da kurusun be. Vallahi şunları şöyle fırlatak. Bunlar kurusun ya. Vallahi. Kuru gibi aynı da. Yani. Bunu da içine atalım. Aha. Yandı şurası. Yandı be, bak şuna bak. Şurada yanıyor. Hah. Tamam. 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 Hadi gidelim. Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar. Hayırlı işler. Herkese hayırlı rızıklar. Arkadaşlar, bugün günlerden pazartesi. Derya'nın kahvaltısını hazırlıyorum da. Anladın mı? Şöyle. Ha. Ben bunları yaptım ya. Tost makinesi ısıttım. Şu anda nereye koyacağız? Tuz. Buraya domates koyalım. Tuz atalım mı? Buraya kaşar koyalım. Buraya ne koyacağız? Buraya koyacak bir şey yok ki ya. Neyse böyle kalsın. Buraya domates.
Buraya kaşar. Bunu böyle koyalım. Allah. Derya illa getir bana dedi ondan dedi. Ne yapayım? Derya kırar mı? Bak. Hı. Ben de salam ya. Hmm. Bunu burada. Ben şu salamı da anlayayım da. Hı. Bunlar sağlam kalmış ya. O bir salata. Aslında Derya bir salata yapsam bile çok güzel olur. Öyle ne var şimdi değil. Ama bunları yıkarım ya. Hmm. Ay. Bir tanesini çıkaralım, yapacak bir şey yok. Marul olur. Marul yesin. Daha güzel olur. Bu iş. Allah. Hah. Tamam. Üç çeşit atışmalık. Güzel oldu. Ha. Güzel oldu. Arkadaşlar böyle yapın bak. Domates, peynir, marul, yeşillik olarak. Böyle de güzel oldu. Atıştırmalık. Aralarına bırakıyorsunuz böyle. Böyle. Derya'yı hazırladım bundan. Bu ikisini Derya yer. Bu üçünü de ben yerim, tamam mı? Derya üç yer mi? Yemez ya. Neyse ben bunu ben peynirsiz yemek istiyorum aslında. Domates olabilir bak. Heh, bak böyle oldu. Gördüğünüz gibi bak. Gördün mü? Derya'nın istediği şekilde. Derya böyle istiyordu, yaptım. Derya'cığım.
Efendim.
Bak bakayım güzel olmuş mu?
Güzele benziyor.
Vallahi.
Çok güzel kabarmış Sait.
He. Ben yaptım sonuçta.
Tuz da serpseydim, ben tuzlu seviyorum.
Neyi?
Tuzluk getir.
Tuz attım.
Tamam.
Vallahi yaptım, tuzlu da yaptım.
Tamam mı? Hadi afiyet olsun. Ne var? Ne bağırıyorsun? Hey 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 hey. Ne hey hey hey? Gel buraya gel. Hep çamur, her tarafı çamur. Her taraf çamur etmiş. Burayı önce kapatmam lazım, dur. Dur yavrum dur. Sen niye bağırıyorsun niye? Bana ne bakayım, niye bağırıyorsun? <laughs> Bu ne hal oğlum? Bu ne hal? Dur dur. Dur abi, dur, dur, dur. Aha. Sen yeri buradan kaldırmak lazım. Dur. Dur kızım dur. Dur. Dur ben dur dur dur. Dur tamam tamam. Tamam. Tamam bebeğim tamam. Dur tamam dur. Dur kızım dur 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 dur. Tamam bırakacağım dur. Bırakacağım dur. Sen niye içeri girmiyorsun? Sallanma. Sallanma kız. Ha. <laughs> Kaçıyor. Dur hadi gidelim. Yürü. Gel gel kızım gel gel. Gel seni ben bırakayım dur dur. Dur seni bırakayım dur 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 benim. Dur bakayım dur dur dur. Dur bırakayım. Dur bakayım. Aha. Sen nasıl bir kızsın sen ya? Sen nasıl bir çocuksun böyle ya? Kocaman kız oldun daha. Dur kız. Sen oradan yerin kaldıracağım. Başka yer alacağım. Daha temiz yer almam lazım seni. Dur kızım dur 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 dur. Dur. Dur tamam dur dur tamam. Tamam. Kızım bir dakika dur ya. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel gel gel. Bura var tamam bura var. Hadi. Hadi git şimdi. Dur. Bunu da çözelim mi? Hadi. Hadi gidelim. Hadi gel hadi gel. Gitmiyor kız. Ya arkadaş nasıl bir çocuksun sen ya? Hadi yala. Hadi. Gel hadi git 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 git. Allah'ım salli ala seyyidina Muhammed. Dur kızım dur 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 dur. Dur, dur tamam tamam şunu da çözüm dur. Dur dur dur. Hadi bakayım yala. Hadi git. Yürü. Sallama kız yürü. Gel seni bağlayayım gel gel. Gel bağlayayım gel. Nasıl kaçıyor görüyor musun? Heh. Şuraya bak. Fıstık. Tarlanın içine gitti vallahi.
Bak ta tarla içine. Fıstık! Kız! Abba vallahi dünya turuna çıktı neyse. Sonunda bıraktım. Arkadaşlar ben buradayım. Hoş geldiniz. Derya Hanım'ı da soracak olursanız o da şu anda meşgul. Şeyde
Fransa'da mı?
Frankfurt yolunda gelecek inşallah. Hadi gel canım gel. Geç bu tarafa. Geç hanım geç.
Geçiyorum, geçiyorum. Burası karanlık.
Ha, pardon ne oldu bak. Arkadaşlar bak. Geldik huzurunuza. Ne var ne yok. Nasılsınız? İyi misiniz? Haliniz, keyfiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam bir tanem.
Geldim yine.
<clears throat>
Sait'e yaklaşıyorum.
Ha, Sait'e yaklaşıyor. Ne var bu Sait'te? Ulan sakın yapma bak, yanarsın ha.
Tamam.
Ha, bu da var dönmüş ha.
Biz bir çiftiz.
Yapma ya. Allah Allah. Ben bilmiyordum. Sen gerçekten mi dedin?
Evet.
Evet. Allah herkesin mutluluğunu daim etsin.
Sabahleyin çok güzel sandviç yapmış.
Ha.
Ekmek arası, domates, peynir. Çok güzel olmuş. Değişik şeyler deniyor Sait. Yani benim de hoşuma gitmiyor değil. Yiyoruz.
Yani yiyor.
He.
İşi gücü yemek.
Kar da yağmaya başladı.
Kar da yağdı. Yükseklere daha çok yağdı.
Daha da yağar ama bence. Bundan sonra.
Kar kapıdan baktır, kazma kürek yaktır diye bir şey demedim sana.
Ben biraz mahsustan geç çıkıyorum ki akşamları beraber çay içelim diye.
Evet.
Öyle. Ben sizleri çok seviyorum.
Diyor.
Çünkü siz beni şımartıyorsunuz.
<laughs>
Teşekkür ederim hepinize. Allah razı olsun. Desteğiniz çok iyi geliyor bana. Rabbim ne muradınız varsa versin.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Amin. Rabbim yolundan ayırmasın.
Allah doğru yoldan şaşırtmasın.
Güzel günler nasip etsin.
Allah rızkınızı helalinden bereketli bol eylesin.
Rabbim kimseye muhtaç etmesin.
Allah yollarınızı her daim açık eylesin.
Sevdikleriniz yanınızdan eksik olmasın.
Allah gideceğiniz yere sağ salim varmayı, sevdiklerine sağ salim kavuşmayı Cenab-ı Allah cümlemize nasip etsin.
Rabbim gönülden isteyip de sizin için hayırlı olacak bütün dileklerinizi kabul eylesin.
Allah işi olmayanlara hayırlı iş nasip eylesin.
Hayırlı bir eş nasip eylesin bekarlara.
Çocuğu olmayanlara hayırlı bir evlat, ehli imanlı evlat nasip eylesin.
Yalnız kalanlara Rabbim yoldaş nasip etsin.
Ayağınıza taş, gözünüze yaş değdirmesin.
Bütün güzellikler sizlerin olsun.
Allah'ın rahmeti, bereketi, nuru, huzuru evinizin içine dolsun.
Allah'a emanet olun.
Akşamınız hayırlı, geceniz nurlu, sabahınız bereketli olsun. Selam ve dua ile kalın. Cenab-ı Allah rüyamızda Peygamber Efendimiz'i de görmeyi bize nasip etsin inşallah.
Amin. Hepimize.
Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar.
Ve aleyküm selam. Hayırlı akşamlar.
Sana yok mu? Bana.
Fasulye yiyeceğiz.
Fasulye, fasulye. Ne yiyecekmişiz? Fasulye.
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 Fasulye. Kız fasulye.
Pakla yiyeceğiz, pakla. Yeşil pakla.
Yok. Taze fasulye.
Yeşil pakla.
Ya Sait ya.
Yeşil pakla değil mi hadi?
O bakla bir şey, o başka bir şey, o başka bir şey.
Yeşil pakla. Pakla pakla. Sen burada sakla. Bak buna böyle yaptım ben hadi bana.
Elime de peçete verseydin keşke.
Baksana. Bunu iki tarafı
Ya ekmeğin her türlüsü yeniyor Sait ya. Eline sağlık. Ekmek almadık onun yerine.
3 gündür ben almıyor herhalde değil mi?
He.
Ha. Bu senin olsun.
Teşekkür ederim.
Al bunu sen ye.
Kocaman.
Ha. Başka olay hali yok.
Bu sabah yediğim ekmekten.
Ha.
Bunları harcamasın sabah ekmek arasında güzel oluyor.
Abi yesin yesin kolay. Başka yaparsanız hadi.
Bismillah.
Bismillah. Ha yoktu. Aferin aferin. Akıllı kızsın.
Niye gittin böyle? O bitince oraya değdi.
Ha. Yok.
Aa.
Ben yürüye geldim sana ağzım yok.
Ha.
Hem süslü hem güçlü o.
Ya bu ekmek bana ağır geliyor, taşıyamıyorum.
Bayağı.
Doğru mu?
Hı.
Tamam, daha önce kessek olmaz mı? He? Ya suratını az bir hemen. Bir şey demedim, kesmedi.
Kesme.
Onu kuruyor besliyor, ne kesin galiba.
Naciye benim ilk kızlarımdan. Çay oluyor mu?
Ha, oluyor. Oluyor aslında, oluyor. Rızkı veren Allah var, ne güzel değil mi?
Kapıyı kapat.
Ha. Kapıyı mı? Kapıyı kim açtı ya? Allah Allah.